Bıraktım
Karşı görsene. Yok oynuyor artık iki değer. Direkt karşı altmışlarla şu üç kişiye vur. Sonra tepeye çıkalım beyler. Koş tepeye koş. Direkt tepeye koş. Bugün direkt çık tepeye çık çık çık. İçeri doğru sayarız. İçeri doğru kanka. Direkt ağacın oradan çiftle. İçeri doğru yetmişlerle.
Anam öldü daha.
Vur. Çift yetmiş atsanıza.
Adam nerede öldü ya?
L'den odat. L'den odat.
Irk var.
L'den odat. Lauren'i rezsene kanka.
Özledim.
Oraya gireriz ya.
Bekliyorum rezeni. Ferren'i basacağım. Lauren'i aldım. Gelseniz yanıma. Ferren'i basayalım şu aşağı. Şu Magi'yi otuz beş tane alsanız lan.
Fulledim ben bir tur.
Kenji bak. otuz beş tane yürü kanka önümüze. Direkt koş. yetmişlerle karşıya. Vur. L'den uzat, uzatsana herifin üstüne doğru. Lan ölsünler lan.
Ulan bir tane D B atayım lan.
Bir daha koş. Bir daha ben yürü. Ben yürü. Karşıma gelir gördün mü? Direkt altmışlarla karşıya. Vur. F R beş de vur.
Mana basın lan.
Bastım on sonra Meleğe kür aldım.
Ulan bir tane D B atayım. On bastım ama.
Hemen Safa'ya geri çık. Saf'a Saf'a geri doğru çık. Alacağım ben
Sonradan
Ben al ben alayım.
ölenleri.
öldü.
Naka aldım ben.
O aldım. Gel alt al buraya.
Ben naka aldım.
Target'tasınız.
Atıcıdan başladım. altı üç ben de T P atmış aks.
Aldım dakika devam et.
Hemen bizim tona doğru gel
Kuzu aldım.
Söyledim.
benimle. Büyümüş var oraya bekle bekle bekle. İçe bekle. yetmişlerle. Bekle. Vur. altmışta vur.
Körler.
Kür.
kırk beşe kadar vur.
Bastım.
Bastım ki hemen.
L R normal karşı çevir kanka. Vur vur her vur her vur her vur.
Körler açılmak üzere.
Restore.
Sana hilleri yok zaten ya.
Canları bir. Milleri yok. Karşıda Spartaküs'ü tekle. Aynen güzelim. Sağda kanka Billy var.
Sağ.
Vur.
Tıklayamadım guard'dan ya.
Neyse tıkladığınıza vurun. Ben de bir onda gibi göründü zaten.
Gel gel kanka. Direkt gel. Wave wave direkt yetmiş, direkt yetmiş koş. Önüne magesini kafaya karşı yetmişlerle. Yürü yürü yetmişlerle. Vur. altmışta vur. Önünde kaldı uzak magesi.
Ben şu.
kırk beşe kadar vur.
Şimdi ne atacaksın?
Soldan mele gelen meleği kessene.
Var ya.
Warrior kessene yanına.
Oo önümüze bak ırk var.
Çık geri. Tam geri çık. Görüyoruz. Geri çık. Geri çık.
Attım mı guard önünüze doğru ben?
Geri gel.
Ben oraya doğru koşacağım.
Geri gel.
Nova yok Ahmet, erken gitme.
Bana gel. Bana gel. Beyler benimle gel. Benimle gel.
Nova'nızı takip ediyorum.
İçiyorum benimle.
yüzde on beş.
Bekliyorum sizi.
Şey, talyamı takacağım.
Yolum eşe.
Koş koş. Atıcının arkasından yürüsenize. Direkt önüne altmışlarla karşıya.
Al bizimkiler. Kür.
İleri. Vur. Sonra bir daha koş karşıya.
Ulan nerede D B attı
yetmişlerle ön
Bir daha kür.
bana?
kapıya.
Gönül dostum D
Vur.
Bastım onu.
B'liyim. Bana bir ult
Meşteyiz abi.
Sonra direkt ton at.
atarsan
Direkt ton at.
Şimdi attım.
on basacağım.
Vurduktan sonra ton at.
Restore.
Ton at. Ton at. Ton at.
Bastım.
Bak ton at. Ton at. Ton at. Çık
Atamıyorum.
Geldim o gün. D B aldım.
Ümit alacağım kanka şeyi.
Vermiyorlar amına koyayım ben de ölüyorum.
Hadi.
Lan bak.
Ahmet öleceksin ya galiba.
Onur aldım yolladım.
Hadi çekerek öldüm.
Burada bir parti mele geldi lan buradan da.
Ananı avradını.
Ölmedim.
Ümit.
Ahmet Ahmet tek lonkan niye atıyorsun?
Malis.
Part atsana.
Oğlum Teklonka var çünkü.
Ümit bana geliyorlar.
Ahmet aldım seni. O gün aldım.
Ha aldım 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 bırak bırak.
Ben aldım ben aldım. Daha iyi yer.
Lan bırak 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 diyorum bak.
Amına.
Cooldown'da olduğu için alabilir miyim?
Hemen gel benimle. Özür dileriz ama.
Al beni.
Direkt yürü karşıya.
Bastım onu.
Direkt yürü. Koş koş koş. İçi yürü. Direkt karşıya altmışlarla.
Ben de istiyorum sürekli grup on atayım da.
Devam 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 devam. İleri devam ileri devam devam. Direkt karşı altmışlarla devam et. altmışlarla karşı ortalığı. Sağ sağla. Vur. yetmişte vur.
Fulledim.
Ananın bak.
Hepsi vuramayacak.
Meleğe kür.
Sabattım onlara.
Hemen geri gel.
On bastım sonra.
Saf saf saflara çık.
Üzerine bak.
Ben ters açıldım.
Saflara adamın canı yarım geldi.
Restore.
Atamıyorum.
Ahmet'teyim.
Taksi aldım ben.
Oynatamam şu an.
Bayıldı galiba.
Lan Ahmet vuruyorsun al.
Bastım ırk on sonra bir de arkasına.
Kafası almışsın. Spartaküs staff. Spartaküs staff.
Çekin lan şu adamı artık.
Nakı da aldım.
Kenara aldım bir Kör yok.
Bırak Spartaküs staff.
Öl lan.
Staff hala staff hala staff hala staff.
Ahmet kürünü aldım.
Hakan yetmişlerle vur. altmışta vur.
Öl lan bana vuran varıyor.
Çekin de bastım.
kırk beşe karşı çevir.
Bu Warrior'a tıklamak ne orada ya?
Lerno'ya karşı çevir kanka çevir.
Bastım.
Sağdan bir meç mi vuruyor?
Hemen staff hala açıldı.
Mustang.
Yok. Bizimkiler bastım o.
Terör, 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 sol alt terör. Küçülmüş bak. Hemen Price'den geçsene arkada büyümüş Price. Birli.
Böyle.
Stop'a koş, stop'a koş, stop'a koş. Stop, stop, stop. Hemen içinden devam et. Spartaküs. Birli, Diablo, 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 bravo. Hemen devam et benimle. Ben yürü, siktir et, ben yürü, benle, benle, benle. Bırak orayı. Al yürü benle.
Sağdan me mele geliyor sanki.
Benle yürü. Ön kapıya doğru bak çiftle. altmışlar büyümüş oraya altmışlarla ön kapıya. Vur. Karşı iki altmış at.
Ürün tekin alayım. Arkadan meleğe ben dikkat ediyorum. Sıkıntı yok.
Kanka devam et söyle. Bir daha devam et. Bir daha devam et. Panzeri stop, panzeri stop, panzeri stop. Direkt Rising kafa sağ dibe kanka yetmişlerle köşeye. Vur. kırk beşte vur.
Restore.
Sonra suya gir. Hadi devam devam devam. Vurdum üzere, vurdum üzere, vurdum üzere kanka direkt F R altmışlar aç, aynı anda.
Ver altmış var.
Vur.
Vuralım artık ya.
Kanka açılmadı ki bende şimdi açıldı o yüzden. Bir daha koş oraya.
Sen vuramamıştın çünkü.
Evet bir daha koş oraya, bir daha koş oraya. Koş koş koş. Bir daha yapacağım. İçi yürü benimle hadi. Pot bas.
Bastım o.
Sol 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 makine sol makine düşenlere. Vur.
Dur.
F R beşte vur.
Restore.
Nereden geldiniz ya?
Meş vuruyor.
Kal burada.
Ahmet restore. Restore.
Kal burada yanımda kal yanımda kal yanımda kal.
Attım onu.
Su meç yanıma gel yanıma gel yanıma gel
Nereye geliyor?
Bu değil mi?
beyler yanıma gel diyorum bak.
Bastım o.
O giriş.
Öldüm ben.
Kompositi aldım ben. Direkt kanka oraya oraya altmışlarla.
Oha oha benim kafam.
Vur.
Ahmet tekini bastım da öleceksin.
Ölüyorum, öldüm. Benim kafamı
Tek at tek at tek at
Aldım
gördünüz mü?
tek at.
Ahmet'i.
Suya doğru gel. Atıcı aldım ben aldım suya doğru koş.
Bol
Sen suya koş sen
Sen çok
giriş.
suya koş.
acayip bir yere gitmişsin lan.
Aynen. Kafan geldi kafan kafana.
Arka kafa kafa kafa.
Bastım o.
Vur.
Gelecek gelecek.
Bıraktım, attım şimdi.
kırk beşe kal vursana. Restoranı sil.
Restore sonra.
otuz atıyorum.
Kitim amına koyayım.
Okçular attırmıyor bak, dikkatli olun.
Saf içinde. Gitme gitme sağa sola gitme. Burada yanında kal.
Oksijen tüpü gibiyiz ya. Nasıl yaşattık?
Bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel. Direkt altmış kanka mageleri gördün altmışlarla karşıya.
Oksijen.
Attım onu.
Vur. L R beşte vur arkasına.
Mele girdi.
Arkamızdaki salakları kessenize.
Kör kafa atmadım.
Hemen stop kafana mage parti kafana stop.
Ya iki, te iki tane silgi.
Çık kalk. Mage gel diyorum yetmişlerle vur.
Evet.
kırk beşte vur.
Bastım o.
Oğlum.
Canlar az, ölmeyelim.
Okuyorum Onur. Neyse
Güzel, restore attım
Tam stop
içeri girdim,
o zaman.
Kitim ben.
attım onu.
stop gel stop gel stop gel stop gel stop.
Çok güzel.
Kafana stop. Stop kanka
Kör
Ahmet Tekin'e bastım.
stop. F R altmışlarla vur.
kafa kafa kör kör kör.
Yeşerttiler beni.
Ahmet ne yapıyorsun lan oradan? <laughs> Bastım.
Doğru geri
Yeşerttiler beni.
Arka çok fena geldi. Ton atını alacağım.
çek geri çek geri çek. Ton at ton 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 ton.
Restore.
Bu ne oğlum?
Ahmet bir daha tekini basıyorum. Ölüyor ama.
Ya dediğim skill'leri vurur musunuz bak beyler.
Öldüm.
Aga orada karşıya
Atılmıyor.
O gün çok seri altasana.
gitsem oradan okçu vardı. Aşağıda da okçu vardı.
Laka aldım önce.
Suyun dibine girdim ben de.
Kanka direkt mage var.
Aldım Levren'de.
Şey diyor.
Bastım o.
Var bir tarafı olmaz.
Aa, burada burada.
Direkt oraya dön altmışlarla vur.
Kür sonra.
Attım onu, ölme lan.
yetmişte vur açıldı bak vur.
Ölmedi.
Aldım.
Restore.
Diğeri nasıl öldü lan?
Bafsız mıydım lan?
Restore silelim.
Bak yok bende ya.
Doğru.
Ya o kadar hızlı atamıyorum ya.
Hemen gel geri. Mele gel.
Kür.
On bastım.
Kuzuyu aldım da. Burada da parti geldi.
Öldüm ben.
Elimi düşürdüm kazayla.
Ben neredeyim?
Bastım o.
Dümdüz kaçıyorum. Ton atın.
Ümit alıyorsan sen al.
Kusa, kusan at. Kusan at.
Alamıyoruz ki ananı sik.
Kuzuyu tekli attım.
Attım attım.
Yürü. Çiftle. Elleri yürü benle. At, sola atladı Mele. Direkt öyle vuralım bak. Atladık yere sola yürü. Mele yetmişlerle. Vur. iki yetmiş at. Lernova'a da at. Bize getirmeye çalışıyor bak.
Kür.
On bastım.
Öldü öldü öldü.
Lernova'a at arkasından.
Basmadım.
Şimdi koş Rising kapıya. Kalan Rising'in kapıya koş. F R altmış koş. Direkt koş. Devam devam devam.
Sol meç.
altmış sol mu? Sol sol ağacın demeç. Sol ağacın demeçleri altmışlarla ağacın sağına. Vur.
Ezikler bayağı. Ben sağ blokluyorum.
F R beşte vur.
Restore silelim.
Dorkan kal burada yanında. Kal yanında. <clears throat> Rising kafaya gideceğiz sağlık lan derine. Koş oraya şimdi. Atıcının arkasından koş. Direkt yetmiş içi yürü. Direkt yetmişler karşıya. Vur. İçimize getir çünkü.
Bana bas.
Kür.
Stop. Stop. Kafana stop.
Basabileceğim mi onu?
Kafana stop.
Bastım.
Kafana stop.
Aha.
Stop.
Aa güzel geldi vallahi.
Stop. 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 Bir daha yürü aynı yere.
Bastım tekini.
Aynı yere bir daha koy. F R altmış karşıya. Okçulara.
Kür.
Vur.
Kürümü attım ben de.
Lernova'a da vur.
Bastım grup on sonra.
Sonra onu da basacağım. Tamam, bıraktım.
Ben öldüm şimdi.
Restore.
O gün ben de geri gel bana oyna.
Kalkar.
Bana oyna dibe gel.
Kodeks aldım.
Kalktı.
Dibe gel dibe gel gel. Gel gel gel.
Yanımızdaki adam aldı lan.
Aa.
Restore.
Kal yanında. Bir daha koşacağız aynı yere koş. Koş karşıya ben de yürüsü.
Böyle lan şu soldan biri kesiyor.
Oha. Addan geçtiler vurdu.
Koş karşıya. Tamam devam et.
Sanşo vurdu.
Direkt karşı altmışlarla. Vur. Sonra yürü ileri.
Kür sonra Ahmet.
Koş karşıya. İleri koş. Devam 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 ileri sür. Direkt yetmişlerle karşıya.
Basacağım grup on. Bastım.
Vur. Sonra bir daha koş.
Bir daha kür. Bastım tekini.
Koş koş koş. Tamam devam et devam et devam et. Yürü belerine.
Bilinkim çift var.
Durma hiç durma hiç durma hiç durma hiç durma. Direkt tozulmaz. Direkt karşı altmışlarla altmışlarla karşı yana da. Vur. Sonra bir daha koş.
Bastım tekini bir daha.
Oğlum kaç kişiye ice attım lan öyle?
Bir daha koş karşıya. Koş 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 koş. Bir daha yetmiş alacağım. Koş kanka.
Geldim ben.
Direkt devam et ileri. yetmiş alacağım. yetmişlerle şu su klanların kapıya doğru ileri doğru devam et. Devam et devam et devam et.
Fazla açılsın öyle basacağım.
Direkt sağ gelsin sağ gelsin sağdan gel sağdan gel tepeden gel düşeriz sol ata. E sağ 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 bizim şey bol tarafı. Sağ tarafa tepe bak. Direkt koş.
Solunda mele.
Tepeye sağ tepe yetmişlerle karşıya.
Bir kapandık.
Vur. F R altmışta vur. Sonra sol alt mele var ama kal burada kal kal gitme bir yere gitme bir yere kal burada. Arkandaki diğer tepeye gelirsene benle yürü. Burada mele gidiyor devam et benle.
Güzel de ha.
Deren bitti.
Ercan bunu da klip al Ercan.
Attım ben öndeyim.
Arka mere geliyor arkamız.
Koş koş tepeden devam et. Arka mı geliyor? Devam et. İleriden et. Arkaya saracağım dönmeden.
Kör var.
Arkana yetmişlerle vur. altmışta vur.
Merhabalar.
Helal almadı.
Lernova karşı çevirsene. F R beş Lernova çevir.
İkiniz de tepeme hiç tek geldi herhalde.
Bravo beyler çok iyi oynadınız amına. Z Z Z.
<laughs>
Helal olsun iyi öldünüz.
Devam et tepeye. Tepeye devam et. Oradan köşesene. Direkt koş koş koş. yetmişlerle vur. Lernova vur arkasından.
Ağacın yanından biriler gidiyor.
Dorkan karşı yürü. Büyümüş okçunları F R altmış sayalım. Koş. Ya, oklara bak kafamıza gelen. Direkt karşı koşsana. Kuruyan falan var. Şu büyümüş okçu kanka pardon price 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 azut azut. Azut.
Arkaya topladı bu arada
Giri
D B atıyor da.
adam.
evet arka toplu giriş.
Tamam devam et devam et. Bizim o kapıya devam edelim ya.
Mage topladı.
Bırak toplasın oraya.
Gel buraya.
Bu olayı vursana.
Bak şunun şuna gidiyor. Lan. Vurun lan Thunder atın en kötü demiyorsa skill. Azat'a. Güzel. Yürü bizden
Kardeşim diyor her
Hem sağ
topa doğru benle.
atayım.
ha, kulem bak.
Ben yürü ben yürü ben yürü ben yürü.
O su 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 sol.
Evet kanka. Aa, hepsi sollu gidiyor bak. bin dokuz yüz beş sol solu koş. Bol girişine koş koş koş. Direkt F R altmış kanka. Vur. Sonra adımla karşıya.
Restore.
Koş karşıya yetmişlerle.
Aldım Ahmet.
Sağ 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 yetmişlerle. Vur. Sonra sola yürü.
Ahmet'in kalkanını takmış Priest.
Sollu yürü yani. Sollu okçular.
Bastım Ahmet tekini.
Kafan kafan arkadan dönse bizim tam tarafı geldi. Bak kör attım.
Kör.
Kör attım kafanı stop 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 stop.
Kör ben attım.
Ona gel var stop.
Bastım Ahmet ben sağ bana.
Stop kanka stop.
Can bıraktım.
Legion Commander öldü. Çok iyi. Big Bro Big
Big bro, big
Restore attım.
Bro ölsün.
bro.
Gene bolguç ezikler, ezikler var.
Ranger bas.
Bolguç ezikleri altmışlarla.
Buradayım.
Bolguç'la yukarı. Vur. Tek altmış at.
on K'da basacağım.
Mage'lerine bakın.
Bastım sonra kür.
Doğru kanka.
Kür kür kür.
Ben
Kafanız bir
Ya geldi yine.
bastım.
daha geldi. Stop kafanı stop kafanı. yetmişlerle kafanı şimdi. Vur.
Evet şimdi ben bastım.
Lerno vur. Tek at tek at tek at. Bir daha bizim sular. Ee, kalsa yanında. Kal yanında.
Ada tarafı.
Botman tarafı şey bin dokuz yüz beş diye klanleri var. Koş oraya. R altmış açını söyle bana.
Restorayımdayım.
Açıldı.
Direkt altmışlarla. Vur. L R altmış uzatsana ileri doğru. W ile kombola değer bak. Çok güzel.
Magesi öldü, Priest öldü.
Cigaro neyse Z atsın.
Gyro, Gyro.
Kitlendi. Cigaro kitlendi. Thunder at ölecek bak.
Sigara, sigara, sigaro.
Tamam ton at.
Sigaro.
Büyümüş okçuları keselim gelin. Oktay var gel. Bu Z Z Z Z Z Z.
O Figaro lan Ümit.
Biliyorum. <laughs>
Benim dediğim şey System of a Down'un şeyi şarkısı.
Gelsenize benimle bir daha.
Sudalar galiba. Bir gidelim o tarafa.
Aç dinle. Yayına şey olsun.
Ne o?
System of a Down değildi ya o Ahmet.
Ama Down sigara ya.
Karşı taraf ölecek ama bize ölürler inşallah. Devam et. Of, iki parti orası.
Serj Tankian'ı söylüyor.
Çifle. Çifle. İki parti.
Ermeni piç.
Arkası da var.
Magede var orada bak. Direkt Magedelere doğru kanka yetmişlerle. Sağlı. Vur. iki yetmiş atsana bak Magelere.
Bastı bu. Basmadım.
Sonra dörde yürü.
Dört kule de mage.
Dörde yürü. Dörde yürü. Bak saf saf dörde yürü.
Ben şu adam süper nasıl hile attı ya?
Dörde yürü. Dört kulede mage gördün. Bak dörde koş. Magelere koş. Direkt altmışlarla. Vur. Lerno doğru sol sol koşuyorlar.
Nereye geliyor? Geldi.
Çok, çok güzel oluyorlar. Bir daha yürü karşıya.
Şuraya bak lan.
Alfa koş. yetmiş sadece koş. Karşı. Geri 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 geri. Geri. Geri kanka geri. Saf ver geri. Kafamda kal. Kafamda kal. Kafamda kal.
Mage'ini rezledi.
Kafamda kal. Gitme sağa sola gitme. Şimdi yürü alfa koş. Klanlerin kafaya.
Öldü.
Loneli'nin kafaya doğru koş.
Bir daha rezle. Bir daha.
Direkt kanka taşı geçeceğiz. Solumuza suya direkt yetmişlerle karşıya karşıya.
Evet su çok güzel.
Vur. Sonra koş ileri.
Ben bile öne geçtim.
Oha içerisi çok iyi.
yetmişler koş ileri. Devam et ileri. Follow follow follow. Kal kal kal. Koş ileri. altmışlar karşıya altmışlarla.
Love Please.
Vur. Sonra koş bir daha ileri.
Bir çok güzel şarkı bu arada.
Koş bir daha ileri.
Bakacağım.
Sol.
Soluma git topla de soluma git topla diyorsun ya bak. Ben diyorum.
Kardeşim sol demeyin, hassas insanlar var burada.
Gel benimle.
Bıraktık o şeyi ya. Artık hikaye bitti artık.
<laughs> Kazanıyoruz.
Sol ne ya? Direkt kanka karşıya yetmişlerle. Vur.
Recep Tayyip Erdoğan.
Sonra bir daha koş. Lan. İki, direkt büyümüşler oraya altmışlarla. Vur. Lerno doğur.
Ne yapıyor lan bunlar?
Sonra bir daha koş.
Hiç dinliyor lan. Ha.
Sağ A vurdu.
Birinin orada devam et. Devam et. Şimdi Alfa dön. Alfa sağa dön. Bir şey yok ki. Ne atalım?
Beş vur.
<laughs> Koş sen koş koş.
Mage var.
Direkt biri tekle, biri tekle, biri tekle.
Şuna bir sümük atın. Ne atacaksın?
Tekle.
Aa ben aldım lan taşla.
Ya şu diğerini tekle. Trabzon'u tekle.
Oha.
Vur lan bana koydum Trabzon'u.
Oğlum vurmayın lan.
Kafasına
<laughs>
Devam et.
taş attım.
Ben, sağ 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 bana gel.
Sasa.
Sağ direkt altmışlarla. Vur. F R beş de vur.
Canını doldurayım.
Hemen yürü. İçi sap, içi sap, Tyson stop, Tyson stop, Tyson stop. Köprü dönemez stop vererek. Birli stop. Direkt yetmişler karşıya. Vur.
Kime?
Hemen sollu gel. Sol al, sollu gel. Sollu staff. Bana
Mele geldi.
Şarkının ismi neydi?
gel, bana gel. Mele geldi kanka.
Bulamadım.
Büyümüş staff. Büyümüşten başla staff.
Dur.
Son bastım.
Mustang'den başla staff'a. Kayarak
Basmadım.
Bir daha gör.
staff.
Şimdi bastım.
Hala staff içinden devam et. Spartaküs staff. Kafanı F R altmışlarla. Vur.
Restore.
Ümit kes onu.
Arkasından F R beş vur.
S C üstü
Gondikledim Ahmet.
Etle.
çekir.
Benim elime ne düşürüyor lan?
Gel benimle. Ne oldu?
S C.
Bana bekle.
Ahmet şarkıyı bulamadım.
Kanka.
Tiksindim.
Yok şeyde.
Kanka Suat yaz. Suat
Tiksin meler. Tiksin.
Basar mısın dostum?
Cigaro yaz. Suat.
Direkt yetmişler tepeye doğru. Vur. Her şey vur içimize geldiler bak. üç numara at buraya.
Parti'nin D B'si öldü.
Çok güzel lan.
İçim.
Hemen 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 hemen.
Etlem.
Arkamıza geldi gördün. Tepeye devam et. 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 Kal yanımda kal yanımda. Burada yanımda kal.
Vurdur orayı.
Burada yanımda kal. Kal burada Z Z Z Z Z at. O kadar değil ama boş kalma. Z at bekle.
Kuş da gitti kalandan ben.
Ben yürü şimdi. Ben yürü ben yürü ben yürü.
Kuş mu?
Evet.
Direkt altmışlar atıcının önünde doğru altmışlarla. Vur. Lerno vur sonra.
Bastım tekrar ateşi.
Bana bas bana
Bekliyorum.
Gör.
bas vur bana bas vur. Tamam geri al geri al geri al geri al geri al.
On basabilirsem.
Geri al akın yetmişlerle.
Ben de
Vur.
Bastım.
kaldırdım.
Vur vur.
Tamam.
F R beşte vur.
Allah bastım.
Basmadım. Şimdi bastım.
Çok garip ya. Bazen böyle grup,
Son poşetteyim.
Güzel.
Gruponun eli düşmüyor bazen.
Kal yanımda kal yanımda. Ben yürü şimdi. Ben yürü ben yürü ben yürü. F R altmış açılmak üzere değil mi?
Yoksa
Açıldı.
Bro, koş ya direkt altmışlarla karşıya. Geri çıktılar.
De.
Kulemage ha.
Sağa gideriz. Evet sağlıma gidelim koş altmışlarla. Vur. Bunlar öldü ya.
Doritos gibi tipleri var arkamda.
Teki teki sollu gel sollu gel. Suya gir suya gir suya gir.
Pres duruyor hala orada.
Bak dursun ne yapacaksın amına koyayım.
ben öyle var ya, iletilerin bildirimlerini kapatalı herhalde bir yirmi sene oldu o gün.
Üç.
O yüzden duymuyor.
Oğlum sen telefon zaten kullanmıyorsun ki.
Direkt önüne koş.
Abi bildirimin sesi açık kalır mı ya?
yetmişlerle vur. Leonardo doğru ne olur ne olmaz.
Doğru koş.
Arkanıza atlayana
Ne güzel öldüler lan.
Vurduğun yere.
vursanız lan bir tane, neyse.
Lan gitsin ya. Bir tane Thunder atamam gitsin bırak.
Toplasan daha iyi Ahmet.
Toplasın yani.
İkide kapanıyor kankam. Doğru.